Hoş gelmişsiniz. Tokalaşmak yok. Hoş gelmişsiniz. Çin'in Wuhan kentinde başlayarak bütün dünyayı tehdit eden Dünya Sağlık Örgütü tarafından da pandemi olarak nitelendirilen birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de insan hayatı açısından son derece tehlikeli olan yeni tip koronavirüs e, salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü ve bin beş yüz doksan üç sayılı Umumi Hıfzıssıhha Kanunu yirmi yedinci ve yetmiş ikinci maddeleri uyarınca belediye meclislerinin Nisan, Mayıs ve Haziran ayları toplantılarının ertelenmesi ve mahalli idarelerin görevlerinin aksamaması için meclisin toplanmasının zorunlu olduğu hallerde olağanüstü toplantının gerekli izin ve sağlık tedbirlerinin alınması kaydıyla yapabileceği kararlaştırılmıştır. Bizler de gerekli izinleri alarak bugün olağanüstü meclis toplantımızı yapıyoruz. Bu vesileyle bu salgın hastalığın bir an önce memleketimizde ve tüm dünyada bitmesini Allah'tan diliyor, bu toplantıda alacağımız kararların hayırlara vesile olmasını diliyorum. ŞUSKİ Genel Kurulu gündem maddesini okutuyorum. Evet, buyurun.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın ŞUSKİ Yönetim Kurulu'nca ön incelemesi.
Evet, komisyona havale edilmesini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle karar verilmiştir. Teşekkür ediyorum. Olağanüstü toplantıya katıldınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Alınan kararların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir sonraki meclisimizde görüşmek üzere. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.